Bir şeyi duyurmak veya tanıtmak için hazırlanan, kalabalığın görebileceği yere asılmış genellikle resimli duvar ilanı.
Afiş.
Afiş doğru cevap. Efendim 5 harflilere geçtik bakalım. 5 harfli ilk kelimemiz neymiş? Sonbahar, güz yaprak dökümü mevsimi anlamlarında bir sözcük.
Gazel.
Ne?
Gazel.
Değil. Ay Allah'ım, yine atak geçirdi yarışmacı.
Sonbahar, güz, yaprak dökümü mevsimi.
Evet. Haha, nokta nokta mevsimi denir.
Hazan.
Hazan doğru cevap. Efendim 5 harfli ikinci kelimemiz geliyor bakalım. Palyaço saçı.
Peruk. Peruk.
Peruk doğru cevap. Efendim 6 harfli ilk kelimemizin sorusu geliyor. Bakalım nasıl sormuş editör. Ressamların, heykeltıraşların eser meydana getirdiği çalışma mekanı.
Bir harf alayım.
Verelim, harf verelim. Ö. Basit düşünün.
Atölye. Atölye.
Atölye doğru cevap. Efendim 6 harfli ikinci cevabımız sinema televizyon dünyasından geliyor. Buyursunlar. Bir filmin değişik süre ve yerlerde çekilen bölümlerini bir uyum ve anlam bütünlüğü sağlayarak birleştirme.
Derleme gibi bir şey mi?
Derleme gibi bir şey ama o değil. Yani bir şey yaparlar. Filmleri böyle bir kurgulamak için yapılan şey.
Edit gibi mi?
Edit gibi ama ona başka bir şey denir.
Editör. Bir harf alayım.
Bir harf verelim. J.
Triyaj.
Bazı ünlülerin görüntüleri çıktığında bunlar gerçek değil nokta nokta derler.
Sabot. Bir dakika.
Şarkı var, yaptığına şantaj denir.
Montaj.
<laughs> Montaj. Doğru cevap. Ulan.
Kelime gelmedi aklıma bir anda.
Şarkıdan mı geldi?
Şarkıdan geldi.
Ezgi Hanım, Allah kahretsin bu şarkıyı söylemiş <laughs> olmamdan.
<laughs>
Çok rahatsızım şu an. Evet. Efendim 7 harfli ilk kelimemiz için soru geliyor bakayım. Enfes bir cevap geliyor yine, buyursunlar. Ana malzemeleri ekmek içi ve ceviz içi olan kalamar başta olmak üzere deniz mahsullerine hayat veren bir tür sos.
Ceviz içi olan.
Evet. Mesela havuç nokta nokta.
Tarator.
Tarator doğru cevap. Efendim yarışmanın tam ortasındayız. 3400 puanımız var. 2 dakika 12 saniyede süremiz var.
İyi mi sizce süremiz?
Hiç fena değil.
Tamam.
Yani bir bu kadar daha sorumuz var. 2 dakikanın 12 saniye yukarısındayız. Hızlanmamız gerektiğinde ben zaten size hatırlatıyor olacağım.
Tamam.
Efendim 7 harfli ikinci cevabımız küçültme eki almış bir kelime. Buyurun sorusu geldi. Bebek tebessümü.
Gülücük.
Ne?
Gülücük.
Gülücük doğru cevap.
Efendim 8 harfli ilk cevabımız 3 harfli bir mastarla bitiyor. Tek başına bir kelime. Buyursunlar. Motorlar için aksayarak çalışmak, düzenli çalışmamak veya çalışırken duraklamak. Hı?
Aksamak.
Yok, evet ama böyle motor bir şey...
Evet, aksayarak çalışmak. Teklemek.
Ne?
Teklemek.
Teklemek doğru cevap. 8 harfli ikinci cevabımız efendim batı kökenli bir sözcük. Gelsin bakalım. Birinin işe uygun olduğunu, işe alınmasını bildirmek amacıyla yazılmış mektup, tavsiye mektubu.
Özgeçmiş gibi bir şey değil.
Yok.
Tavsiye mektubu.
Yani biri tavsiye ediyor gibi, evet.
Önermek gibi bir şey. Öneri.
Fransızca kökenli bir kelime olur kendileri.
Bir harf alayım.
Bir harf verelim. F. Ben sizi mesela bir işe öneriyorum.
Tavsiye.
Evet ama onun Fransızca kökenli olarak düşünebilirsiniz.
Evet. Yok. Bir harf daha alayım.
Bir harf daha verelim. R.
Ref,
Evet, doğru başlangıç.
refles,
Peki bu bir selam verme vardır. Böyle böyle selam verme vardır. Buna bir şey denir.
referans.
Referans doğru cevap.